Ya Cemil'im. Cemil'im. Ya Cemil'im sen arabada değil miydin ya? Biz seni nasıl unuttuk kaşla göz arasında?
Kaşla göz arasında mı? Ya 15 dakikadır sizi bekliyorum ya. Ya bir Allah'ın kulu da yokluğumu fark etmez mi?
Ya yenge sen de tam aksiyon alacağımız sırada ortadan kaybolma huyundan vaz mı geçsin acaba?
Ya haydi bunlar neyse ya. İnsan hamile karısını unutur mu? He? İki canlıyım ben ya. İyi ki 5 dakika bir lavaboya gittim geldim.
Ya Cemil'im çok haklısın, çok özür dilerim, çok haklısın ama geç kaldık. Hemen gitsek mi?
Niye gidek? Bırak beni.
Hadi ama...
Yenge.
He, yenge olduk şimdi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sarının yüzünden.
Can baba, baba olacak.
Ne diyor? Ne demek ne diyor? Hem suçlusun hem Cemil'im. Yalan mı?
Cemil'im bir şey söyleyeceğim.
Geç bakayım.
Burada.
Bir şey söyleyeceğim. Ya vallahi bak öyle bir şey ya ne demek konuş.
Konuşmuyorum.